Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yemeğimiz bu. Size güzel bir tarifim var. Hem malzeme tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Soğanlarımızı sote doğrayacağız. Elinizde varsa bir tane de kırmızı biber doğrayın. Kırmızı biberin lezzeti güzel, yemeklere yakışıyor. Sosluk malzememiz de hazır. Arkadaşlar şöyle patlıcanları göstereyim. Görüyor musunuz? Efsane. Bahçeden kendim gittim, e, patlıcanları yoldum. Patlıcanlarımızı hemen halka halka doğrayacağız. Etimizi doğramadan önce şunu söyleyeyim. Eti alırken kazanacağınız doğranmış etten almayın. Kasaptan isterken tranş veya yumurta isteyin, dinlenmiş et isteyin. Emin olun bonfileden önce pişer. Etiniz dinlenmişse. Etin zaten renginden de belli. Etinizi ne kadar ufak doğrarsanız o kadar çabuk pişer. Tabakta da görselliği o kadar çok olur. Etimiz hazır. Sırasıyla diğer malzemeleri doğrayacağız. Yağımız çok fazla sıcak olmayacak. Patlıcanları attığımız gibi kararmayacak. Patlıcanları alabuz bırakacağız. Yarı kızarmış gibi hesaplayın onu siz. Tavamızın altını yaktık. Az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağı çok kullanmayacağız. Patlıcanlar da yağlı olduğundan dolayı bu yağı da ete attığımız gibi dibine yapışmasın diye kullandım. Şöyle biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Etiniz eğer iyi bir et değilse, pişmeyen bir etse onu nasıl pişirmeniz gerektiğini de göstereceğim. Tavamız ısındı, hemen etimizi boşaltıyoruz.
Üstünden karıştıracağız. Tavaya değen yerini ellemeyeceğiz. Onlar piştiği zaman ne yapar? Kendisi bırakır. Ev ocaklarının ısısı düşük olduğundan dolayı et sulanma yapabilir. Korkmayın, sulanma yapsın. Suyunu çektikten sonra ne yaparsınız? Diğer işleme başlarsınız. Eğer ki etiniz sertse kapak kapatırsınız, su verirsiniz. O aşamaların tamamını göstereceğim. Arkadaşlar etimiz suyunu çekti. Normalde bu et pişti. Ben size gösterebilmek için ne yapıyorum? Etiniz pişmemişse iki su bardağı su ilave edin. Kaynayan su ilave edin. Altını kısın, kapağı kapatın, etin pişmesini bekleyin. Bu sistem pişmeyen et için. Arkadaşlar etimizin içinde hiç su kalmadı. Şöyle dibini göstereyim. O aşamaya gelene kadar ne yaptık? Etimizi kavurduk. Etimizi kavurduktan sonra soğanını ilave ediyoruz. Soğanla beraber kavurmaya devam ediyoruz. Bir kapak kapatalım. Altını da kısalım. Soğanlar suyunu bıraksın. Ara ara karıştıralım. Kapağımızı açtık. Şöyle etimizi bir düzleyelim. Soğanlarımız oldu, rengini görüyor musunuz? Patlıcanları dizdikten sonra domateslerini ilave ediyoruz. Biberlerle beraber. Domatesi suyuyla beraber attık. Hemen şöyle bir tekrar düzeltelim. Acıyı ne kadar seviyorsanız o kadar pul biber, karabiber ve tuzu.
Şöyle göstereyim, bir su bardağı da su ilave ediyorum. Şöyle e, suyu dağıta dağıta dökeyim ki baharatlara da işlesin. Kapağını kapatıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Yemeğimizi bir gösterelim. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Kapağı kapatacağız. Altını kısacağız. Buharın da e, pişmesini bekleyeceğiz. Kısık ateşte. Yemeğimizin kapağını açalım. İçinde buhar dönmeye devam ediyor. Sizi sakın yanıltmasın. İçinde bir gram su kalmadı. Şöyle görüyor musunuz? Buhar yanıltmasın diye gösteriyorum ben bu şekilde. Yemeğin altını kapatıyoruz. beş dakika dinlendiriyoruz. Yemeğimizi sunum alalım. Dökülürse bizden değil. Uygun bir tabak bulduk. Hemen ters çeviriyoruz. Yemeğimiz bu. Tabak biraz ufak geldi. Suyu dışına çıktı ama o kadar olacak. Şöyle bir çevirelim. Tam yemede yanında yat yemeği. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparız. Afiyet olsun.